Herkese merhaba. Hepiniz Cihatca Fizik'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Önder bir gökdelenin zemin katından asansöre binerek kısa bir süre sonra gökdelenin en üst katına ulaşıyor. Bakın şöyle bir gökdelen düşünüyorum. Çizeyim bir önce. Önder de şurada bir asansörün içindeymiş ve bu asansör yukarı çıktıkça Önder de yukarı çıkmakta. Peki diyor ki yolculuk süresince Önder şöyle yukarılara doğru çıkıyor ya, tam tepeye gidiyor. Önder'in ağırlığı azalmıştır. Evet, yerin merkezinden uzaklaştıkça çekim ivmesi azalır. Önder'in kütlesi M ise Önder'in ağırlığı da G eşittir M çarpı G'ydi. Önder'in kütlesi sabit ama çekim ivmesi azalır. Çekim ivmesi azalırsa ağırlığı da azalır. Bak bu doğru oldu. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Biri buldum hemen. Birin olmadığı seçeneği siliyorum. B'yi ve D'yi eledim. Diyor ki gökdelenin türdeş yapıda olduğunu, asansörün ve Önder'in kütlesinin gökdelene göre çok küçük olduğunu ve yolculuk süresince Önder'in kütlesinin ve duruşunun değişmediğini kabul ediniz. Hmm. Bir de Önder'in kütlesinin de çok küçük olduğunu söylüyor gökdelene göre. iki. Önder önce binanın kütle merkezinin hizasından sonra da binanın ağırlık merkezinin hizasından geçmiştir. Ha, o zaman binayı ayrı düşüneceğim. Önder'i buna dahil etmeyeyim. Çünkü bundan dolayı Önder'in çok küçük olduğunu söylemiş. Yani şunu kastediyor yazan kişi soruyor. Diyor ki asansörü ve Önder'in kütlesini binanın kütlesine dahil etme, ekleme. Şu binayı tam ortadan ikiye bölecek olursam yukarıdaki kütlemiz büyük M, aşağıdaki büyük M olsun. Hani şu binanın kütlesini aldım ya, tam ortadan ikiye böldüm. Önderle asansörü zaten dahil etmiyordum. Kütle merkezi tam ortada olacaktır değil mi meylemenin? Aşağıda çekim ivmesinin iki G aşağılarda, yukarılarda G olduğunu düşünürsek ağırlığımız burada M G, yukarıda ise M çarpı iki G olacaktır. Aşağıdaki ağırlık merkezi şurası, yani ağırlık, aşağıda ağırlığın toplandığı yer iki M G olarak burası olsun. Yukarıdaki ise ağırlığın toplandığı yer ise M G olarak burası olsun. iki M G ile M G'nin evet iki kuvvet ağırlık kuvveti olduğundan bileşke büyük kuvvete daha yakın olmalı. O zaman ağırlık merkezi burada olmalıdır. Çünkü aşağıdaki ağırlık daha fazla ya. Bu gökdelenin aşağı kısmı daha ağır. Çünkü yukarı doğru çıktıkça çekim ivmesi azalıyor. Dolayısıyla toplam ağırlık burada olur. Kütle merkezi şurasıydı zaten. Burası da kütle merkeziydi. Çünkü kütle merkezi ağırlıktan etkilenmez. O halde Önder önce yukarı çıkarken binanın ağırlık merkezinden, sonra kütle merkezinden geçmeli. Yüksek binaların ağırlık merkezleri kütle merkezlerinden daha aşağıda olurlar. Ne demiş ki bu? Kütle merkezinin hizasından sonra ağırlık merkezinden. Yalan bu ya. İki yalan. ikiyi sildim.
Elimde bir ve üç kaldı. bir vardı zaten, üçe bakmalı. Önder'in kütle merkezinin yeri değişmemiştir. Ya Önder'in kütle merkezinin yeri değişsin ki? Kütle merkezi çekme ivmesine bağlı değil ki. Ağırlık çekme ivmesine bağlı. Şurada ne diyor? Bakın, yolculuk süresince Önder'in kütlesini ve duruşun değişmediğini kabul ediyor. Duruş değişmiyor. Herif hep aynı duruyor be. Herif hep aynı duruyor ve Önder'in kütle merkezi şuralarda bir yerde. Ama hocam yukarı çıkıyor. Kütle merkezi burası olur. Tamam, yukarı hareket edebilir ama Önder'in kütle merkezi diyor. Dolayısıyla Önder'in kütle merkezi duruşu değişmediği için hep sabit kalacaktır. Haliyle yeri değişmemiştir. üç doğru oldu. O zaman aradığım cevap bir ve üç olarak C'de yer almalı. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak destek sağlayabilir. Yorumlarınızla sonraki videolarım için bana ilham verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi ki varsınız.